Büyük olay bu arada. Uf. Şimdi bir tane eve kutu geldi. Yine Türkiye'de ilk bize iniyor böyle şeyler biliyorsunuz. Kutu bu. Ne bu sizce?
Kutu. Aa! Oğlum benim de haberim yoktu ondan.
Aa ya.
Ananı sikeyim. Çok iyi.
Kanka bekle şimdi dur, kutuyu çok değişik yapmışlar. Kutuyu açmak bile zor.
Aa!
Kulaklık mı diyorsunuz?
Ben tahmin edebiliyorum ne çıkacağını.
Aa, kamera dondu. Vallahi değiştireceğim ben bu kamerayı ya.
Allah Allah, kamera mı değişti?
Aa siktir. <laughs>
Tam da böyle mi denk geldi yoksa?
Arkadaşlar geldi, tekrar gösteriyorum. Baştan alıyorum. Ülkeye ilk defa giren, henüz ülkemizde satılmayan bir şey var elimde. Tırıtıt. Darararam. İçini merak ediyor musunuz? Arkadaşlar eşek gibi, hayvan gibi bir tane kamerası çıktı Elgato'nun. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Zaten yayıncıların bütün her şeyini destekliyordu yani Stream Deck'ten tutun diğer ürünlere kadar. Bakın canavar gibi, hayvan gibi bir kamera. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Hoppa. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bunlardan da koyacağım çekilişe.
Çok merak ediyorum ya.
Şimdi böyle silme bezi bile var. Fiber bezine kadar gelmiş kutunun içeriği şöyle. Tabii Elgato kaliteli olduğu için burada upuzun upuzun bir kablo var. Şöyle göstereyim. Bayağı 3 metre falan. Ondan sonracıma bir el kitapçığı var.
Karşılaşma bulundu.
Kameranın içinde ne teknolojiler var? Onlardan bahsediyor. DSLR kamera gibi arkadaşlar çalışabiliyor. DSLR kamera dediğimiz bu 5-10 bin liralık kocaman kameralar var ya, onlar gibi çalışabiliyor. Şimdi kameranın şeklini görünce zaten anlayacaksınız. Bakın hayvan gibi. Şu lensin büyüklüğüne bakar mısınız? Lensin büyüklüğüne bakar mısınız? Her yeri çekebiliyor. Çok geniş açı. Altta şöyle oturtma yeri var.
Abi çok fena ya.
İstediğiniz açıya göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi dönüyor bu. İster böyle bakıyor, ister böyle bakıyor, ister şöyle bakıyor. Belki eski açıya geçeriz. Tam böyle her zamanki gibi karşıdan falan çeker beni, bilmiyorum ama yani canavar büyük bir şey. Neredeyse el boyutunda, öyle söyleyeyim bak size. DSLR kamera yerine geçecek artık yıllar boyunca. Eskiden C920'ler vardı biliyorsunuz yayıncıların kullandığı. Ve 6-7 yıldır üretmediler daha iyi bir kamera. Elgato'nun Türkiye'deki resmi ilk partneri oldum ben bu arada. Şöyle buradan da dönüyor. Bunu çıkartıp istediğiniz yere bağlayabiliyorsunuz.
Bir ajan seç.
Ajan seçeyim bir tane.
10 saniye.
Seçin ajanlarınızı.
Açtım ben de. Beni en çok etkileyen kısım şurası arkadaşlar. Çok kocaman. Bayağı kocaman yani. Çok HD, akıcı bir şekilde artık. Ya çok fazla teknoloji var içinde. Bunları uzun uzun anlatacağım zaten de. İlk defa bana geldi. Elgato'ya çok teşekkür ederim buradan. Bundan sonra yayınlarımızda Elgato logosu da olur. Çekilişlerde Stream Deck'inden tutun Elgato'suna kadar, işte webcam'inden tutun diğer ürünlere kadar hepsinden dağıtırım ben de size. Ya facecam çıkarttılar adamlar. Facecam çıkarttılar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Belki onların Killjoy'u bizimki kadar zeki değildir.
Arkada şöyle bir girişi var.
Olay hayırlı olsun.
Bu kadar.
Zekiyse onunla ben uğraşmam.
Arkadan giriyor abi. Hop. Bayağı güzel bir şey. Bunu hep beraber deneyeceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Yani koruma kapağını takalım tekrar. Kamera kirlenmesin. Takılıyor ya. Şöyle. Kapattım. Şimdi maçımıza devam edeceğiz.
Abi Stream Deck
Bir hayırlı olsunumuzu alırım efendim.
mesela kullanıcılar tarafından geliştirilmesine izin verilen bir şey. Yani atölye gibi içinde uygulamaları oluyor. Kamerada da bunu yaparlarsa ben düşünemiyorum ya.
Abi yaparlar.
Var mı bana alan?